Tüm gerçekler yıldırımda saklı.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İşte bu. Güzel seçim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bunu bir yıldırım hızıyla bitirelim. Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor. İşte buna bayılıyorum.
İlk kan. Düşman katledildi.
Fırtınayla yüzleş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Heh, panik yok. Yıldırım çağrısı.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözünü ayırma.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Tekrar olmasın.
Düşman seri katile bağladı.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yıldırımın güzelliği onun. İşte yıldırımların öfkesi.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Bir düşmanı katlettin.
Yavaşlığının cezası bu. Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar. Bana bulaşmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Fırtınayla yüzleş.
Kana susamış. Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman iki de iki attı. İki de iki.
Pardon. Seni o güzelim yüzünden vurmak istememiştim.
Kana susamış.
Ritmi bozma. İşte yıldırımların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gözünü ayırma.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
İşte bu.
Düşman katledildi. İki de iki.
Bu sefer pişman olmayacağım.
Düşman katledildi.
Gözünü ayırma.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Fırtınayla yüzleş.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeterli. Hayatları bile.
Seri katil.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Mükemmele yakın. Gözünü ayırma.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Tekrar olmaz.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Kana susamış. İki de iki. Rakip katledildi.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak. Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var. Özel biri. Gözünü ayırma.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
İşte yıldırımların öfkesi.
Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Yavaşlığının cezası bu.
Geri çekil. Üçte üç. Saldır.
Çok güzel.
Rakip katledildi. Saldır.
Harika iş. Mükemmel zamanlama.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Saldır. Saldır.
Bugünün havası bir ayrı güzel. Yıldırım çağrısı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Ezip geçti. Düşman katledildi. Harika oyun.
Ulti hazır değil. Bu sefer pişman olmayacağım.
Düşman katledildi. İki de iki.
Gözünü ayırma.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Bir düşmanı katlettin.
Pardon, seni o güzelim yüzünden vurmak istememiştim.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Tekrar olma.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak. Gözünü ayırma. Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayatlarımız. Fırtınayla yüzleş. Gözünü ayırma.
Geri çekil. Beni bekle. Kuleniz saldırı altında. Bekle. Düşman katledildi. Katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Harika oyun. Saldır. Harika oyun. Zafer!